Şimdi Perşembe günü Hıfzıssıhha Kurulu'nun to- toplantısından çıkan karar altmış beş yaş ücretsiz taşıma vatandaşların sabah saat on ile öğleden sonra saat üç on beş sıfır sıfıra kadar ücretsiz seyahat hakkı yine devam ediyor. Bunun haricindeki saatlerde ücretsiz taşıma haklarını kalktı. Bunun da sebebi işte bu pandemiden dolayı, koronadan dolayı işte çok fazla seyahat olmasın. Çünkü ücretsiz olduğu için bazen bunlar suistimal olabiliyor. altmış beş yaş vatandaşlarımız günün her saatinde sıkça arabaları kullandıkları için böyle bir karar alındı. Bu kararı da biz esnaf olarak tabii ki biraz rahatlatacağını düşünüyoruz ama önemli olan sağlık, sağlık yönünden alınan bir karar bu. Bu arada ayakta yolcu ile ilgili de ayakta kapasitenin yaklaşık üçte biri kadar ayakta yolcu taşımaya da müsaade edildi. Bugünden itibaren on ile saat üç arasında altmış beş yaş vatandaşlarımız ücretsiz taşınacak. Onun haricindeki saatlerde ücret ödeyerek ulaşım sağlayabilecek.